Gol pozisyonu. Şenol Yılmaz açıyı iyi kapattı.
Kaleci Şenol.
Golden sonra hareketlendi mücadele. Dakika 8.
Mücadele çok iyi. Aa, Ozan Bey.
Dostluk kazandı. Skype Tikos çok iyi bir yarı final takımı olduğunu bugün belli etmiştir. Yarın eşleşeceği takıma şimdiden o korkuyu vermiştir.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için yepyeni haber ve bilgiler yayınlamaya devam ediyoruz. Ozan Akbaba ve Ferit Kaya Clear sponsorluğunda bir maça katıldı ve bu fotoğrafları sosyal medya hesaplarından paylaştılar. Tabii ben de hemen sizlere iletmek istedim. Yakışıklı oyuncularımızın maçtan olan karizmatik görüntüleri videomuzda bulunmaktadır. Herkes bu tarz görüntüleri merakla izliyor. İşte sizler için maçtan olan özel görüntüler videomuzda bulunmakta.